Evet arkadaşlar. Bir parti eşyaları indirdik.
İkinci partiye geldik.
Evet. İkinci partide bir şey kalmadı.
Bugün güzel olacak ya her şey. Bakın deniz Çok güzel bir deniz.
Su çok güzel hakikaten. Kimse de yok şu an.
Olmasın da inşallah şu an için.
Yani.
Oltalarımızı birazdan sereceğiz. Ya Serdar her geldiğinde burada güzel balıklar alıyordu ama böyle aklımıza gelip de yani bir video çekip YouTube'da paylaşan dostlarımızla falan gibisine bir şey düşünemiyorduk. Yalan demeyelim şimdi. Ama bugün işler değişik. Bugün güzel bir inşallah balık yakalayacağız. Balık videoları alacağız. Ve Serdar Yılmaz'ın gerçekten nasıl bir balıkçı olduğunu göstereceğiz inşallah diye düşünüyorum.
İnşallah. Balık işi kısmet işi de.
Yani. Ama bugüne kadar boş dönmedik kardeşim ya.
Kısmetimizde ne varsa. Aynen bugüne kadar. Yine görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an denizin durumu bu. Evet arkadaşlar. 6 Mart 2021 Cumartesi. Geldik. Çadırımızı kurduk. Malzemelerimizi içine taşıdık. Gördüğünüz gibi çadırımızın içi gayet tertipli ve düzenli. Ateşimizi yaktık. Çayımızı demleyeceğiz. Biraz balığımız vardı daha önceden. Şimdi arkadaş onu temizliyor. İnşallah pişireceğiz. Yasaklardan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar kendimizi direktmen Adana'da denizde bulduk. Rabbime şükürler olsun. Şu güzelliğe bakın ya, parayla alınmaz bu güzellik. İnsanoğluna bahşetmiş. Gördüğünüz gibi mekanımız çok güzel. Yani şu an balık yapmaz zaten. Genelde karanlık başladığında yapar. Kolay gelsin Serkan abi.
Sağ ol Serdar'ım.
Temizliyorsun mu abi balıkları?
Eyvallah, balıklar birazdan, Eyvallah.
Eline sağlık vallahi.
Balıkları birazdan yiyeceğiz.
Daha önceki avdan evden getirdiklerimiz.
Mekanımız burası. Bu gece buradayız inşallah. Yine inşallah balık videoları da çekeceğim. Kısmet olursa. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet, çupramızı aldık.
5 ekmek mi Serkan abi?
3-0.
Arkadaşlar bitti ha.
Limonu reis.
O üçteki
Al ekmeği. Hadi bro hadi.
Dur abi, şu domatesleri doğrayayım.
Hoppa.
uçtakilerden isteyen. Uçtakilerden isteyen.
Lan sen al işte. Soğandan verer lan.
Emredersin ya. Sandalye vermemek için oturdu oraya.
Öf.
Biçti bile balık.
<laughs> Nusret.
Vallahi var ya, süper bir ortam buldum ya.
Ers et. <laughs>
Ne eğer. Ya bu ya.
Vallahi.